Bir şey mi söyledin?
Ben mi? Hayır, söylemedim.
Sorun da bu. Hiç konuşmuyorsun da.
Nasıl yani?
Demek istediğim uzun zamandır buradayım. Ne konuşuyorsun ne de bir şey soruyorsun. Sanki gergin gibisin. Ve bunun anlamı da senin üzerinde hala bir etkim olduğu.
Motosiklet turuna çıkmadın mı? Yani bana yalan söyledin, öyle mi?
Hayır, hepsi yalan değildi. Bir kısmı doğruydu. Eğer sana yalan söylemeseydim, şimdi Ishaani ile evli olmazdın. Öyle değil mi?
Ben çok üzgünüm.
Neden böyle söylüyorsun? Sevdiğin kişiyle evlendin. Senin için önemliydi. Bunun için üzülme. Sadece mutlu ol. Hem Ishaani ile evli olman arkadaş olmayacağımız anlamına gelmez. Biz hala arkadaşız. Bu arada ikiniz için bir hediye aldım. Küçük ama içimden gelerek aldım. Bunu ikinize birlikte vermek isterdim. Ancak bunu Ishaani'ye senin vermeni istiyorum.
İçinde ne var?
Aç da kendin gör. Arkadaşlarla birlikte motor turuna çıktığımızda bunu yol üstünde bir yerden aldım. Yüzüğü aldım dükkandaki kadın bana onun iki sevgilinin yüzüğü olduğunu söylemişti Ranveer. Eğer bu yüzüğü sevdiğin kişiye verirsen senden asla uzaklaşamazmış. Bencil bir aşk yüzüğü. İki güvercin ve bir elmas. Bu yüzüğü senin için aldım. Ama bu yüzüğü özellikle senin Ishaani'ye vermeni istiyorum. Onu takarsa hiçbir zaman senden uzaklaşamayacaktır.
Ah, canım, limon suyu iyi gelir.
Teşekkür ederim.
Ne güzel parti değil mi? Gerçekten harika evlilik partisi.
Canım, bizimki bu kadar büyük olmaz yalnız. Ne düşündüğünü çok iyi biliyorum ama sen merak etme. Az maliyette nasıl güzel parti verilir o iş bende, tamam mı? Ben her şeyi planladım. Çimekena Kulübü'yle gidip görüştüm. Tabağı 200 rupiden anlaştık. Ayrıca tatlılar ikramları olacak. Aslında istedikleri fiyat 350 rupiydi. Otopark için de ayrı ücret istediler. Ama ben sonra bir güzel pazarlık ettim, otoparkı da ücretsiz yaptılar. Söyle bakalım nasıl planım? Canım, bir şey demedin.
Aha, muhteşem. Sen bir dahisin sevgilim.
İçecek bir şey verebilir misin?
Bu arada neden Devaş'la Pratik'le birlikte keyfine bakmıyorsun sen? Ben de gidip arkadaşlarımla görüşeyim. Tamam mı? <laughs> Merhaba Rişi.
Aa, merhaba. Nasılsın?
Ya, iyiyim. Hem seni görünce daha da iyi oldum. İyi ki buradasın. Yoksa inan bana.
Manas. Onun buraya geleceğini bana söylememiştin. Merhaba Manas.
Ne haber?
Ama onu buraya niye çağırdın?
Dostum nasılsın? Gel şöyle gel.
İyiyim.
İyi misin? Dostum karın gerçekten çok geveze. Yani nişanlın demek istedim. Hep senden bahsediyor.
Ha, aslında senden de bana çok bahsediyor.
Sahi mi? Öyleyse bir şey söylemeliyim. Birbirinizi çok seviyorsunuz. Peki düğün ne zaman?
Çok yakında. Bu arada davetiyeni göndereceğim. Gelmemezlik etme.
Elbette.
Hayatım, limon suyunu galiba masada unuttum. Gidip getirir misin?
Tabii canım. İzninle.
Sen neler söylüyorsun? Ben seninle evlenmek istiyorum ama sen...
Biliyorum. Ama bu geçmişte kaldı. Bugün her şey farklı. Bak Dişa. Ranveer benim patronum. Sen de patronumun eşinin kardeşisin. Başımın belaya girmesini istemiyorum. Artık görüşmesek çok daha iyi olur.
Görüşmeyelim mi? Sen ne söylemeye çalışıyorsun?
Bak Dişa. Bu olanları çok ciddiye aldın. Demek istediğim eğlendik ve bitti. Artık sen kendi yoluna, ben de kendi yoluma gideceğim. Anladın mı?
Rişi, sen neler söylediğinin farkında mısın?
Dişa, eğer iyi hissetmiyorsan biraz dinlen canım.
Ne oldu? İstersen bir doktor çağırabilirim.
Hayır. Ben iyiyim. <laughs> Çok sağ ol.
Manas, ona dikkat et. Çok narin bir kız. Tamam. Yine görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Gel canım.
Merhaba Sonarika.
İyi çocuk değil mi? Düğünümüze mutlaka çağıralım.
Bu yüzüğü Ishaani'ye herkesin önünde vermeni istiyorum. Aa, bu arada Ishaani nerede? Oradaymış. Gidip onu buraya getireyim. Ishaani? Nereye kayboldun sen? Aa, Ranveer ne zamandır seni bekliyor. Sana bir şey vermek istiyor. Hadi benimle gel. Hadi çabuk. Bayanlar, baylar, bir dakika bakabilir misiniz lütfen? Biliyorum. Beni gelin ve damadın arasında gördüğünüz için çok şaşırmış olmalısınız. Ama merak etmeyin. Hikayede yeni bir dönüm noktası oluşturabilmek için benim gibi bir karaktere gerek var. Ama dönüm noktası olmak yerine yanımda bir sürprizle geldim. Evet, bu düğün partisinde Ranveer, Ishaani'ye çok güzel bir yüzük hediye edecek. Ishaani yüzükte iki tane güzel güvercin var. Derler ki bu güvercinler hiçbir zaman ayrılmazmış. Biri giderse diğeri de ölürmüş. Karı kocalar da o güvercinler gibidir. Hiçbir zaman ayrılmazlar. <laughs> Daha ne bekliyorsun? Hadi yüzüğü parmağına tak.
Evet, hadi Ishaani.
Durun durun, herkes dursun. Bir dakika. Ranveer ve Ishaani'nin düğün partisinde neden kimse dans etmiyor acaba? Hadi Ranveer. Bir sürpriz de benim için olsun.
Bu evlilik yüzünden mutlu olmadığını biliyorum. Ama davetliler var. Benim için olmasa da onlar için dans et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.